Bu aralar en çok konuşulan konu BIST 100'ün artık daha nereye kadar gideceği ve kısa sürede ben de dahil birçok uzman bir düzeltme bekliyor. Peki dolar bazında hala ucuz değil mi hocam? Hocam dolar bazında Bist100 hala ucuz. Kime göre, neye göre? 14 Temmuz'da Bist100 2382 puan. Bakın 14 Temmuz'da dolar TL 17.47. Dolar TL'de 14 Temmuz'dan bu yana bilerek pilot bir tarih seçtim. %10 bir yükseliş dahi olmadı. %5'lik, %4'lük bir yükseliş var. O zamandan bu zamana kadar ki az da bir süre değil. Hani diyorsunuz ya kısa vadeli bakmayalım diye. Birçok insan zaten borsada 4-5 aylık kağıt tutmuyor. Ne yazık ki keşke tutsalar, keşke. Bazılarınız var. Evet, aranızda %20'lik bir dilim var. 1 yıl, 2 yıl kağıdını tutabilen, kağıdına sahip çıkabilen. Ama şu anda kısa vadede baktığımızda son 4-5 aylık periyotta, 6 aylık periyotta Borsa İstanbul ucuz kaldı filan diyemeyiz arkadaşlar. Kendimizi kandırmayalım. Borsa İstanbul son 6 ayda %90'ın üstünde gitmişti. Ufak bir düzeltmemiz oldu. Yani tekrardan devam etmesini beklemeniz %100, yani son 6 ayda %100'ü bekliyorsunuz. Kaldı ki dolar TL'de sadece %5'lik bir hareket oldu. Bilmiyorum bunun farkında mısınız? Sadece BIST'e bakıyorsunuz, sadece dolar bazında ucuz olduğunu söylüyorsunuz. Artık değiliz. Artık dolar bazında en ucuz olduğumuz tarihi seviyelerin çok üstündeyiz. Ve ciddi direnç noktalarını gördük, geçtik. Daha farklı direnç noktalarındayız. Dolar TL, dolar anlamında bir BIST'e baktığımızda. İşte borsaya dolar bazında bakılmaz, bakılmamalı. Kim diyor bunu? Ne alaka? Yani bu insanlar gerçekten finansal okuryazarlığı olmayan insanlar. Bal gibi de borsaya dolar bazında bakılır ve dolar bazında son 6 aya baktığımda ben tehlikeli ve şişmiş bir Borsa İstanbul görüyorum. Amacım herkesin kağıdını sattırmak ve endeksin tepe taklak aşağı giderken şirketlerin değerlemeleri ki kaldı ki şirketlerin patronları bile artık pahalı olduğunu söylüyor. Türk Hava Yolları hariç bir tek Türk Hava Yolları sadece hala ucuz olduğunu söylüyor ki bu açıklamayı yapmasına gerek yoktu bence. 2 hafta önce, 3 hafta önce ben zaten Türk Hava Yolları'nın karlılığının arttığını, biletlerden elde ettiği özellikle karlılığın çok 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 yukarıya çıktığını ve ucuz FK'lı olduğunu söylemiştim Türk Hava Yolları'nın. Hala öyle mi? Evet, hala öyle ama büyük bir kriz var mı? Var. Kimsenin konuşmadığı büyük bir kriz var. Son 4-5 aydır dolar TL'nin hiçbir yere gittiği yok.
Ve son 4-5 aydır borsamız inanılmaz bir rally yaptı. Kabul etmeniz gerekiyor. Bana gelip de hala yorumlarda işte 2019'da 2020'de bilmem hangi kağıt, şu kağıt, bu kağıt, o kağıt hareket yapmadı. 2019'da 2020'de enflasyonun altındaydı. Hiçbir zaman da enflasyonun altında falan değildi. Baktığımda da kontrol ettiğimde de yazılan yorumların birçoğunun asılsız yorum olduğu. Ya bir de şöyle bir durum var. Videoları izliyorlar, altına öyle bir yorum yapıyorlar ki sıfır araştırma, sıfır bir açıp grafiğe bakıp gerçekten neymiş, ne olmuş, 2019'da enflasyon ne kadarmış? Arkadaşlar 2019'da Türkiye'deki enflasyon %80, %90 değildi. Yani en azından 2019'da değildi. Birbirimizi kandırmayalım, dürüst olalım ve son 6 aylık Borsa İstanbul'un endeksin görüntüsü, evet güzel, hepimiz para kazandık. Hepimiz bu ralliden çoğumuz çok güzel karlar aldık. Önemli olan bu karları cebimize koyabilmek, banka hesabımızda görebilmek. Hani bana birçoğu ciddi bir tepki göstermişti Sasa ve Turkcell olayında da. Yine ben Turkcell'den de kar aldığımı söyledim. Dediler ki o kadar övdünüz, Turkcell'den niye kar aldınız? Yani peki niye bu işi yapıyoruz? Neden hisse alıyoruz? Neden borsadayız? Bir şeylerden kar almayalım mı? Kendi normal hayatımıza bunu bir pozitif olarak çevirmeyelim mi? Sadece sürekli olarak borsada kalıp arkadaşlar herkes Warren Buffett olacak diye bir gaye yok. Yani gülüyorum, kusura bakmayın ama bütün paranızla ya da ki Warren Buffett da zaten bunu söylemiyor, desteklemiyor da ayrıca. Bütün paranızın sürekli olarak endekste olması kadar saçma ve tehlikeli bir yatırım durumu olamaz. Size eğer Telegram'daki, WhatsApp'taki masterlar, kendilerine master <laughs> diyen hocalar, öyle gruplar var çünkü biliyorum Telegram'da ve WhatsApp'ta. Sürekli olarak şunda kalacağız, hayır hayır onu dinlemeyin, bunu dinlemeyin, hadi şimdi Tüpraş'a, hadi şimdi Ereğli'ye, hadi şimdi Turkcell'e, hadi şimdi Sasa'ya. Böyle bir dünya yok. Şu anda işin gerçeği şu, minimum, bakın minimum şu anda %60 nakitte bekliyor olmanız gerekli. Bunun lamıcımı yok. İşte herkes böyle bir lafı çeviriyor, top çevirir gibi. Ya aslında şöyle olabilir, böyle olabilir, ucuz hisseler var, ucuz kağıtlar var, bilmem ne, Bloomberg'i açtığınızda. Ya artık daha bu işin ucuzu mucuzu, artık bu tren kaçtı, kusura bakmasın kimse. Artık bu tren kaçtı. Adam akıllı bir haftalık bir düzeltmenin olması gerekli. Adam akıllı bir haftalık düzeltmenin son gününde, 4. 5. gününde yavaş yavaş mal toplamaya başlarız ve o şekilde de kafamız rahat bir şekilde hareket ederiz. Ha, İşte bilemedin, bu hafta da yükseldi. Yani ne yapayım? Bu hafta da yükseldi diye muhteşem bir risk almaya gerek var mı? Ya böyle bir riske ben girmem. Evet, bu hafta da yükselebilir mi? Tabii ki de böyle bir ihtimal var. Sonuçta siyaset destekliyor. Bilmiyorum farkında mısınız ama Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var borsayla ilgili. Siyaset en üst perdeden borsayı destekliyor. Tabii ki bundan kaynaklı seçim de var. Seçime de çok az süre kaldı. Borsayı destekliyorlar mı? Hiç olmadığı kadar borsa destekleniyor. Peki o zaman neyi tartışıyoruz? Neyi tartıştığımızı söyleyeyim. Dolar TL bazında da baktığımızda borsamız pahalı.